Enteresan bir yarıştı. Ön taraf sakindi ancak orta ve arka tarafta çok fazla aksiyon vardı. Pistin her yerinde geçişler, mücadeleler izledik. Undercut çok güçlüydü. Bolca pit yaptılar. Pit yapanları karşılayanları karşıladılar. Bir de enteresan bir güvenlik aracımız vardı. Enteresan diyorum çünkü pistteki bir parça için çıktığı söyleniyor. Yani söyleniyor diyorum çünkü parçayı biz görmedik. Normal şartlarda pistte bir parça olduğunda bunu sanal güvenlik aracıyla hallederler. Ancak güvenlik aracına ihtiyaç duyduklarına göre parça büyük olmalı ki pist dışına taşıyabilmek için yeterli zamanları olsun. Fakat bu büyük parçayı, yani büyük olduğunu varsaydığımız parçayı bizler göremedik. Hatta kimse göremedi. Yani bu durumda aslında yarış direktöründen ziyade bu Formula bir yarışlarını çeken kişi, yani bu kameraları yöneten kişide bir kabahat bulmak lazım. Çünkü geçtiğimiz hafta da e, çok kötü bir iş yapmıştı. Yarış boyunca tek bir aksiyonumuz vardı. Lando Norris ile Max Verstappen'in pit çıkışındaki mücadelesi ve geleceği de çok belliydi. Ancak onun yerine Leclerc'in pit stopunu gösterdiler ve bize mücadelenin tekrarını izlettiler. Ve bu yarışta da bu parçayı kaçırdıkları gibi birçok aksiyonu da kaçırdı. Hatta takip ettiği aksiyonlarının da tamamını gösteremedi. Örneğin Lando Norris ile Charles Leclerc'in mücadelesinde Lando Norris'in harika geçişini tamamıyla izleyemedik. Çünkü pistin neresinde hangi kamerayla çekmesi gerektiğini bilmeyen biri tarafından yönetiliyor yarışlar. Buna Formula birin eğilmesi lazım. Ancak biz yarışa bakacağız. McLaren'a, Oscar Piastri'nin zaferine, Lando Norris'in mental durumuna bakacağız. George Russell harika bir başlangıç yaptı. Biraz onu konuşacağız. Bunun haricinde puanlanan tüm takımlara bir göz atacağız. Neler yapmışlar diye yarışta. Aynı zamanda hafta sonu Cidde yarışı var biliyorsunuz. Ona da bir bakacağız. Araba sevdasına hoş geldiniz. Ben Karaboğa. Sakin ve kontrollü güç. Oscar Piastri kafasının içinde sesler duymuyor. Kontrolünde olmayan şeyleri dert etmiyor. Gereksiz polemiklere girmiyor. En iyi aracı kullanmayı dert etmiyor. Ve en hızlı aracını da gerektiği kadar hızlı sürüyor. Pole al, ilk virajdan lider çık, arkandakini D R S ve undercut tehditlerinden çıkar, yarışı kontrol et ve kazan. Söylediğim kadar basit değil tabii ama bu seviyede süren pilotlardan bahsediyorsak bu araçla işlerin bu kadar basit olması lazım. Piastri kendi işini zorlaştırmıyor. Hiçbir yerde takılıp kalmıyor. Avustralya'da sezon açılışında olanlara takılıp kalabilirdi mesela. Veya Japonya'da bana neden Verstappen atak yapma fırsatı verilmedi diye takılıp kalabilirdi. Bunları dert edebilirdi. Bu tür dramalar yaratıp işleri kendi adına zorlaştırabilirdi. Mental gücünü farklı yerlere dağıtabilirdi. Fakat bunların hiçbirini yapmadı. Bahreyn'de dünya şampiyonluğuna yakışır bir performans sergiledi. Dördüncü yarışta ikinci zaferini aldı.
Geçtiğimiz senenin ortalarında onun nasıl adım adım Lando'ya yaklaştığından bahsediyorduk. Sonra papaya kuralları ve Lando'nun şampiyonluk mücadelesi devreye girdi. Performansı biraz düştü. Bu seneye nasıl başlayacağını çok merak ediyordum. Çünkü Lando'ya ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın onu sadece belli yarışlarda yenebilmeyi başarmıştı. Ve Lando'nun istikrarını onda görememiştik. Bu sene bunu da bize göstermeye başladı. Hafta sonu da sevdiği bir yere gidiyoruz. Momentum kazanması için harika bir yerde. Ancak bu kolay olmayabilir veya olabilir. Ne kadar kolay olacağı Lando Norris'in bugünlerde kafasını ne kadar resetleyebileceğine bağlı. Norris çok iyi bir pilot. Bunu seneler önce de söyledim. Bahreyn'deki bu performansının ardından da söylüyorum. Tüm pistlerde, yağmurda, hem tek turda hem de yarış temposunda size sürekli üst düzey performans verebilecek az hata yapan bir pilot. Ancak şu an kafası hiç yerinde görünmüyor. Norris'in mental olarak iyi bir yerde olduğunu düşünmüyorum. Kendine zorluklar çıkartıyor. Yani Lando'nun biz en iyi performans veren pilot ikilisiyiz demesine hiç gerek yok. Onlar çıkıp yarışları kazandıkça biz izleyenler olarak zaten bunu söyleriz. Bizi en iyi aracın onda olmadığına ikna etmeye çalışmasına da hiç gerek yok. O araçla kazandığında biz zaten o araçla birlikte seni de övüyoruz. Maalesef şampiyonluk için gerçek bir şansı olduğunu fark ettiğinden beri kafasını bu tür gereksiz şeylerle doldurdu. Sadece kendi kendine zorluk çıkartıyor ve tüm bunlar olurken sadece işine bakan Piastri onun üzerindeki baskıyı arttırıyor. Lando Norris şampiyon olmak istiyorsa buradan geri dönmesi gerekiyor. Bu mentaliteden çıkıp sadece yarışlara odaklanması lazım. Bahreyn'de her şeye rağmen ikinci olabilirdi. Maalesef tekerlek tekerleğe mücadelelerde sanki kendinden şüphe ediyor. Ne yapması gerektiğini veya yaptığı şeyin doğru olup olmadığından şüphe ediyor. Leclerc'i geçişi çok güzeldi ama bu geçişi daha önce de yapabilirdi. Geç kalmış olsa da her şeye rağmen Russell'ı yine geçebilirdi. Ancak ilk virajda tüm kozlarını oynamaya karar verdi. Ve burada başarısız olunca üçüncülükle yetindi. Biraz sakinlik, biraz sabır, biraz da özgüven gerekiyor. Russell'ın ikinciliğinin bir kısmı ona ait. Bir kısmı diyorum, çok da büyük bir kısmı değil. Çünkü Russell'ın bu yarıştaki ikinciliği Norris'in problemleriyle açıklanamayacak kadar olağanüstüydü. Bu olağanüstülüğün birkaç ayağı var. İlki Russell. Russell bu sezon neler yapacağını en çok merak ettiğim sürücülerden biriydi. Hamilton'ın gölgesinden çıkıp Mercedes takımına lider olmayı nasıl idare edeceğini çok merak ediyordum. Şu ana kadar gördük ki idare etmiyor, yönetiyor. Hem pistte gösterdiği performansla hem de pist dışındaki davranışlarıyla George Russell şu anda Mercedes'in lider pilotluğunda harika bir iş çıkartıyor.
Bahreyn'de ise sadece harika bir iş çıkarmanın çok ötesine geçti. Yani Lando'yu arkasında tutmayı geçtim. Elinde orta hamur kalmayan Mercedes'in ona yumuşak set vermek zorunda kalmasını ve bu yumuşak setlerle çok uzun bir stint atmasını yine geçtim. Yani tam olarak da geçemiyorum çünkü bu yumuşak setle yarışı ikinci bitirebilmek hem de Mercedes'le Lando'yu da arkasında tutarak bu gerçekten çok büyük bir iş. Ama tam geçemiyorum da neyse bunu da geçtim. Tüm bunları yaşadığı problemlere rağmen yaptı. Yani tüm bunlara rağmen yine ikinci olabilmek pastanın üstündeki çilekti. Sadece D R S probleminden bahsetmiyorum. D R S problemin bize en çok yansıyan tarafıydı. Russell aracındaki tüm elektroniği kaybetti. Yani radyoya basınca D R S açan bir araçtan bahsediyoruz. Sadece bununla kalmadı. Direksiyon ekranındaki tüm bilgileri kaybetti. Bu da yetmedi, fren elektroniğini kaybetti. Turlar boyunca her turda birkaç kez Russell fren elektroniğini resetlemek zorunda kaldı. Yani bu ne anlama geliyor derseniz, viraja girerken fren pedalının nasıl hissiyat vereceğini bilmiyordu. Frene bastığında fren bir anda düşebilirdi. Tüm bu problemleri yöneterek aldığı ikincilik bu sezonki müthiş başlangıcını taçlandıran bir performanstı. Sezonun bir diğer yıldızı Charles Leclerc. Geçen seneden beri üst düzey bir performans izletiyor bizlere. Bahreyn'de bunlardan biri oldu. Ferrari deyince tabii daha çok aracı konuşuyoruz. Bunun bir sebebi Leclerc'in bireysel performanslarıyla sürücü tarafında konuşacak bir şey bırakmaması. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçü unutturdu. Ferrari ön sıralarda savaşamadığı için tam olarak performansının karşılığını alamıyor ama Leclerc geçen seneden beri çok daha iyi bir durumda. Tabii bu Lewis Hamilton'ı daha da kötü gösteriyor. Ancak Lewis Hamilton'ın performansına gerçekten kötü diyebilir miyim? Hayır. Hamilton'ın performansına en fazla o da bir insan diyebiliyorum. Yani pilotlar araçlara fısıldayıp şimdi böyle hızlı olacaksın demiyor. Hızlı olmayı bildikleri yolu yeni bir araca geçtiklerinde de uygulamaya çalışıyorlar. Ancak genellikle bunu başaramıyorlar. Çünkü araçları buna izin vermiyor. Ve böyle bir durumda bu aracı en hızlı şekilde nasıl sürebilir mi bulmaya çalışıyorlar. Motor frenlemesinden frenlere, güç aktarımından direksiyonuna her şeyin yeni olduğu bir araçta zaten Hamilton gidip direkt Leclerc'le kafa kafaya bir performans gösterseydi bir dakika ya, Hamilton ya uzaylı ya da Leclerc çok kötü derdim. Sezon başında söylediğim gibi Hamilton'ın şu anki performansı ve yaşadığı sorunlar son derece doğal. Leclerc'in biraz gerisinde kalmasını bekliyordum. Şu anda oralarda. Zamanla daha iyi olacağını düşünüyorum. Leclerc bu kadar üst düzey performans verirken onun kapatması gereken bir mesafe olması son derece normal.
Ferrari Bahreyn'e yeni bir taban getirdi ve taban işe yarıyor gözükse de araç yeterince hızlı değil. Yarışa orta hamurda başladıkları için daha geç bir stop yaptılar ve bu yüzden rakiplerine karşı bir lastik avantajları vardı. Bu lastik avantajıyla yeni lastiklerle iyi göründükleri dönemler oldu ancak lastikler eskidikçe aracın defoları da ortaya çıkmaya başlıyor. McLaren kadar hızlı olmadığı gibi lastiklere de McLaren kadar iyi bakamıyor. Şu ana kadar da güçlü oldukları bir pist göremedik. Belki Cidde'de daha iyi bir performans gösterebilirler. Ancak Ferrari'nin aracı toparlaması daha zaman alacak gibi görünüyor ve Hamilton da bu süreçte daha iyi olacaktır. Red Bull için ise felaket bir hafta sonuydu. Yarış öncesi konuştuğumuz lastik ısılarının kontrolünün oldukça önemli olduğu bir pistte çok dengesiz bir araçları vardı. Araçta denge olmadığından hele ki viraja girişlerde ve çıkışlarda bu kadar kayan bir arabayla lastik ısılarını kontrol etmeleri zaten mümkün değildi ki en büyük problemleri de buydu. Red Bull mevcut haliyle rekabetçi olabilmesi için pürüzsüz bir asfalta lastik aşımının olmamasına ihtiyaç duyuyor. Şu anki görüntüde aşım probleminin olduğu her pistte zorlanacaklar. Onlar için tek iyi haber Tsunoda'nın tüm problemler düşünüldüğünde iyi bir hafta sonu geçirmesi ve üstüne puan alabilmesi oldu. Tam ters tarafında ise Alpine var. Alpine'i sezon öncesi testlerde bir hayli beğendiğimi söylemiştim hatırlarsınız ve orta sıranın liderleri arasına yazmıştım. Tabii testler Bahreyn'de yapıldığından sezonun ilk üç yarışı farklı pistlerde, Alpine çok daha gerilerde kaldı. Problem her pist için farklı olabilir. Mini D R S ile ilgili kısıtlamaların onları etkilediğini söylediler. Bununla birlikte araçlarındaki asıl güçlü yönün lastik yönetimi olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü lastik yönetimine en çok ihtiyaç duyulan yarışta Alpine parladı. Gasly harikaydı. Doohan yine tam iyi bir hafta sonu geçiremedi. Güvenlik aracı şanssızlığı onun yarışını etkiledi. Doohan'la ilgili halen ortadayım. Zaman verilmeyi hak ettiğini gösterecek performanslar gösteriyor ama arada sırada. Bazen şanssızlık, bazen kendi hatası. Hata yapmadan sıralama turlarını tamamlayıp yarışta da bir şanssızlık yaşamadığında iyi bir sonuç alabilir. Hızının olduğu belli ama bunu henüz tam anlamıyla ortaya çıkarmayı başaramadı. Haas içinse iki bambaşka gündü. Felaket bir cumartesi, muhteşem bir pazar. Yarışa başlarken bu kadar iyi bir sonuç alabileceklerini tahmin etmişler miydi bilmiyorum ama oldukça iyi bir yarış planı ortaya koydular. Haas'ın strateji ekibinde ve genel olarak mühendislik ekibinde çok fazla değişiklik yaptığından bahsetmiştik sezon başında. Yarışta da en erken pite girip undercut'la öne fırlayan isim Ocon'du. Yarışın en kritik hamlesi buydu bence ve bunun üstüne inşa ettikleri yarış planı harika uygulandı. Araçlarında da performans vardı. Aynı şekilde Bearman da çok iyi bir yarış geçirdi. Ona biraz da güvenlik aracı yardımcı oldu. Açıkçası bu alanlar Haas'ın zayıf alanlarıydı. Bu konuda attıkları adımlar takdire şayan. Gelelim hafta sonu yapılacak Cidde Grand Prix'sine.
Cidde pisti altı nokta bir kilometre uzunluğuyla takvimin en uzun üçüncü pisti. Ayrıca en fazla viraja sahip pist. Toplamda yirmi yedi viraj var, on biri sağa, on altısı sola, ancak birçok virajda tam gaz geçiliyor. üç bin Tek Pro bariyeriyle kaplı pist bildiğiniz üzere çok hızlı. Kaçış alanları da sınırlı, yani güvenlik aracı çıkarmaya bir hayli meyilli. Tur süresinin yüzde yetmiş üçünde sürücüler tam gaz gidiyor. Pist Cuma günü birinci antrenman seansında oldukça kirli oluyor ve antrenman seansı da gündüz yapıldığından araçların temsili durumlarını ikinci antrenman seansında görebiliyoruz. Pist evrimi de oldukça yüksek. Aerodinamik tarafta pist hızlı virajlar ve düzlüklerle domine edildiğinden kanatlar orta alçak seviyesinde. Pist çok sayıda viraj barındırsa da dediğim gibi virajların birçoğu tam gaz geçiliyor ve bu yüzden araç kurulumunda sürüklenmeyi mümkün olduğunca azaltmaya çalışıyorlar. Pistin çoğunluğu orta ve yüksek hızlı virajlardan oluşuyor. Pirelli de lastik hamurlarını bu yarışta bir kademe yumuşattı. Önceki senelerde C iki, C üç, C dördü getirirken bu sene C üç, C dört, C beşi getirdiler. Strateji opsiyonlarını çeşitlendirmeye çalışıyorlar. Takımların güvenlik aracı beklentisiyle pit stoplarını geciktirmemesine çalışıyorlar. Ancak bunları ne kadar başarabilecekler göreceğiz. İstatistik kısmına gelirsek Oscar Piastri'nin otuz iki Grand Prix'lik yarış bitirme serisi devam ediyor. Oscar bu yarışta tamamladığı takdirde Heidfeld ve Hamilton'ın otuz üç yarışlık serisini yakalayacak. Heidfeld ve Hamilton Formula bir tarihinin en uzun yarış bitirme serisinde dördüncülüğü paylaşıyorlar. Bahreyn'de yapamadı ama Cidde'de muhtemelen yapacak. Max Verstappen Sebastian Vettel'i geçip Formula bir tarihinin en fazla puan toplayan ikinci pilot olmaktan sadece altı puan uzaklıkta. Tabii ki yeni sistemde maalesef bu yüzden bu istatistiği Formula bir tarihi için değil de iki bin on sonrası gibi kabul etmek lazım. Aston Martin ise Formula birde yüzüncü Grand Prix'sine katılıyor. Gerçekten kutlayacak durumları var mı bilmiyorum. Fernando Alonso bu sezon ilk dört yarışında puanlamadı. iki bin on yediden beri bunu ilk kez yaşıyor. O senede ilk beş yarışta puan alamamıştı. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.